İyi mi Nihat?
İyi, merak etmeyin.
Nesi var peki? Çok endişelendim. Böyle nefesi kesilir gibi oldu.
Anlatır kendisi, sizi bekliyor.
Geçmiş olsun. İyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim, merak etme.
Annenin tahlil sonuçları iyi çıktı herhalde.
Geç bakalım dalganı. Uğraşacaksın değil mi?
Hayır, uğraşmayacağım. Eşit şartlarda değiliz, haksızlık olur.
Adil dövüşeceğiz diyorsun yani.
Neyin var Nihat? Neler oluyor? Çok korktum seni orada öyle görünce.
Buraya kadar geldiğine göre kaçış yok.
Halin, tavrın, benden uzaklaşman. Anlat, neler oluyor?
Sana bir ömür vermek isterdim Nadire. Ama benim ömrüm kısa. Seninle mutlu bir hayat yaşamaya yetmez.
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Affet beni. Çok az zamanım kaldı. Ölüyorum ben Nadire.
Ha Feriha getirdin mi?
Getirdim beyim, aha da burada.
Ha, İyi hemen götür. Ortalığı yıktı olan ya.
Ay, yalnız beyim o kızın gözü göz değil. Bir ara telefonumu çalıp Şahin Bey aramaya kalktı aklınca.
Sakın ha. Bana bak. Gözünü o kızdan ayırmayacaksın, tamam mı?
Ayırmam ayırmam da beyim. Yalnız sen o kızı orada tutmakla başına bela alıyorsun, ben sana diyeyim.
Tamam Feriha tamam. Hadi sen götür oğlanın şeyini.
Tahliye olmama 6 ay kalmıştı ilk teşhis konduğunda. Doktor hemen tedaviye başlamak istedi. O zaman yaşamak için bir sebebim yoktu. Kabul etmedim. Şimdi bir sebebim var. Ama umudum yok.
Umut her zaman vardır. Gerekirse beraber mücadele ederiz.
Tek başıma yapacağım. Kimseye bahsetme. Sen de unut.
Olmaz Nihat. En azından yanında olmama izin ver. Hiçbir şey yapamıyorsam da elini tutarım. Sus dersen susarım, sesimi bile çıkarmam. Ama git dersen olmaz. Gidemem.
Bana acımanı, şefkat göstermeni istemiyorum.
Gidip yurt dışında deneyeceğim şansımı. Ola ki iyileşirsem o zaman gelir elini tutarım.
Şimdi tut. Bunu şu an başaramayacaksak ne anlamı var?
Seni de sürükleyemem. Zaten bir kayıp yaşadın. Yıllardır yasını tutuyorsun. Bunu sana yapamam.
Nihat.
Lütfen rica ediyorum kimseye bahsetme. Git şimdi olur mu sen de? Lütfen.